Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk topskin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili arkadaşlar, yeni bir katlama videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
300 dolarlık bakiye ile her zaman olduğu gibi katlamaya çalışacağız. Bu videomda 560 dolarlık bir çekme hakkım var.
Oha, ne diyor?
Umarım bu 300 doları güzel değerlendirip çok güzel bir tatlı bıçak veya eldiven alabiliriz. Şöyle görüyorsunuz, yeni kasa gelmiş mi diye bakıyorum. Evet, sadece bir tane Coffin Dance kasası gelmiş. 2 dolar 76 sent. Yani benden alacağınız, kazandığınız kodlarla bu kasadan açabiliyorsunuz ama bakalım güzel mi değil mi bu kasa. Şimdi ilk kasadan battık. Biraz daha şans vermek istiyorum bu kasaya. O yüzden hızlı hızlı açacağım. 10 dolar verip 1 dolar aldık. 7 dolar aldık. 10 dolar aldık. Katlatmadı şu ana kadar. Yine katlatmadı. Galiba güzel bir kasa değil bu. Ne düşünüyorsun Kasım?
Yeni geldim kanka.
Çok iyi.
<laughs>
Biraz daha açacağım. Yeni bir kasa gelmiş kanka Topskin'e. Onu açıyorum da. Katlatmıyor sanki ya. Bak 300 dolarla başladık. 330 dolara çıkmışız. Vazgeçtim beyler, katlatıyormuş lan kasa. Şöyle bir tane daha açtım. 20 dolar. 61 dolar. Bak bu kasa güzele benziyor beyler. Ama riskli tabi. Şimdi mesela diyelim ki benden bir tane 3 euroluk kod kazandınız. Geldiniz açtınız. Bakalım ne çıkacak. O siktir, bu gelse çok tatlı olurdu ama o kadar dönmez. Evet, dönmedi de. Tabi bu son pikselde durmaması lazımdı. Bu arada katladık. Bir tane daha açtım yine katladım. Bir tane daha açtım yine katladım. Oha beyler. Güzel kasa ya. Ben bu kasayı çok beğendim. Bakın fiyatına göre gayet gayet iyi droplar verdi.
Evet, cidden iyiymiş. Cidden iyi katlattırıyor sürekli.
Evet. Evet bak hadi.
Baksana 8 dolar 19 dolar.
Aynen en kötü
Dolar matematiğini sikeyim senin ben.
<laughs> en kötü beyler. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz 10.000 lira değerinde bir çekiliş yapıyoruz. O çekilişe katılmak için açıklamanın en üstündeki linke tıklayabilirsiniz. Sadece 3 gün kaldı. 3 gün sonra açıklıyoruz. 120 tane kazanan olacak. Lütfen katılmayı unutmayın. Bir tane USB skininiz olur.
Kaç dolar attı ki?
8 dolar oğlum, doğru söyledi. Eşek.
3 tane açtı 8 dolar işte. Allah'ım ya.
Bunu diyen de bilgisayar mühendisi ha. 400 dolar. Devam ediyoruz. Umarım bıçak kasası vardır ya. Bıçak kasası çok açmak istiyordum. Çünkü işte bu. 2 tane açtık. Şuradan bir en azından zarar etmeyelim yeter ya.
Hadi bakalım. Bayonet Fate, Bayonet Fate.
Allah nasip eder mi be kardeşim? Tamam, 225 dolar bu. Bu kaç para? 320 dolar. Ne kar ne zarar. Bir tane daha açıyorum. Harbiden ne kar ne zarar yani. Katlatmadı da batırmadı da.
Ama biz katlamak istiyoruz. Canımın içi lütfen. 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 İşte bu. İşte bu abi. Süper. 450 dolara katladık.
Oy.
Güzel. Şimdi ne açacağım? Abi bizim bir tane Sench Pride kasamız vardı. Hala gelmedi ya. O kadar üzülüyorum ki beyler. Yani sitenin en iyi kasasıydı. Ama maalesef bitti ve bir daha da gelmiyor. Şöyle 4 tane daha açsam. 22. Bak bu kasa eskiden katlatıyordu.
Benimki biraz zarar ettiriyor kanka.
Eskiden çok güzel katlatıyordu ama bu sefer battık. Bir sağır kez açayım ya kanka. Sağır kez biliyor musun sen?
Şu Need for Speed Most Wanted'ı açsana ya.
Bilmiyorum.
Merak ettim.
Nerede?
Nerede?
2 hours later.
Aa,
Ha bu bonusla açılıyor. Dur iki tane açabiliyormuşum. Açalım. Kanka bonustan kâr edemiyoruz ya Top Skin'de. Ama CSGO.net'teki bonus bakiye ile güzel itemler çıkardığımı hatırlıyorum. Asimov'da dur.
Ah be.
Ah be. <laughs> 450 dolarımız var. Ne açsam ya acaba? Neyse dur Sahar açacaktım. Nerede oğlum ya? O kadar çok kasa gelmiş ki siteye. Açmak istediğim kasaları bulamıyorum. Aha Russian Butcher Sahar. Hadi lan şuradan bir bıçak alalım. 18 dolar. 18 dolar verip 1-2 dolar zarar ediyoruz. Şimdi 17 dolar zarar ettik.
<laughs>
16 dolar. Katlatmadı ya.
Kanka burada gladyatör vardı değil mi?
Gladyatör vardı, açacağım. Oraya da geleceğiz kardeşim, merak etme. Şöyle güzel bir drop alsam şuradan bırakacağım ama. Bak şu ana kadar hep battık. Güzel bir item vermek zorunda şu an. Ana. Kasaya bak, mantar çıktı moruk. 16 dolar. Ulan iki tane kırmızı geliyor, yine kâr edemiyoruz. Bu sahar işte abi, şans. Bazen ne güzel katlatıyor, bazen batırıyor. Bak 450 dolardan 100 dolar kaybettirdi bana şu anda. Son kez açıyorum. 24 dolar. Yine çöp ama olsun.
Dur olur. Bak şimdi 3 tane Russian Butcher açıyorsun.
Aynen öyle. Tam onu açacaktım, Kur'an çarpsın. Şuradan bir tane bıçağımız var bence şu an.
3 tane üçlü ama.
3 tane üçlü mü?
Aha bu sonuncuydu. Bir şey zarar.
Şimdi dörtlü açıyorum, izle. Oğlum bu ne lan? Bugün bayağı şanssız herhalde ha beyler.
Biraz yavaş aç yavaş.
Kanka yavaş açınca video çok uzuyor ya. Zaten canlı yayınlarımı izliyorsanız orada yavaş açıyorum ama videoda böyle 10 dakikayı geçmemeye çalışıyorum. Çünkü insanların sıkıldığını düşünüyorum ama 3 tane bıçak kaybettik ya. Ulan anasını satayım ya. İşte bu. Oh be. Sonra da bir tane bıçak aldık ama hala zarardayız. Neyse ikili bıçak kasası açalım o zaman. Al işte bitmiş ya. Şansıma sokayım abi. Son bıçak kasalarını ben açmışım. Ne açsam gladyatör tabii ki de. Evet. Geçen videoda çıkaramadığımız Deagle Blaze'i belki şu anda çıkaracağız.
Evet. Böyle çıkıyorum.
Yırtıl dedim amına kodumun götü. Yırtıl dedim.
Arkadaşlar bu arada müjdeli bir haberim daha var sizlere. Topskin'e bakiye yükleyip sizler de katlamak istiyorsanız eğer sol üstteki para ekleye tıklayıp buradaki promosyon koduna FBB, FB1, FB2, FB3'ten FB21'e kadar olan kodlarımı kullanarak %25 bonus kazanabiliyorsunuz.
Hatta bu videodan itibaren FBB 22, FBB 23, FBB 24, FBB 28'e kadar olan kodlarımı kullanabilirsiniz. Diyelim ki 100 liralık bir bakiye yatırmak istiyorsunuz siteye. Bu 28 kodumdan herhangi birini kullanırsanız eğer 100 liralık bakiyeniz Topskin'e 125 lira olarak gelecek. Yani 25 lira benden size hediye olacak. Lütfen kullanmayı unutmayın. Ya 100 doların üstünde bir şey gelirse, bu arada osurmadım ha, şeyden geldi.
Aha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi lan, ananı avradını sikeyim ya.
Ulan nasıl durmaz ya? İyi iyi, bir şey değil. 9 dolar.
160 dolardı bu arada o. 160 dolar. Hadi bir tane daha. Oy. Güzel. İki tane AWP geldi. 60-60 desen al işte. 25 dolara kadar düştüm bu cidden ya. 4 tane açıyorum şöyle hızlı. 49 dolar. Bir dörtlü daha patlattım. 62 dolar yapma be. Cidden yapmaman lazım böyle senin abi.
Kanka buradan full batacaksın.
Tamam abi, ben şu an ne yapacağım biliyor musun?
Sonradan yükseliş sonradan.
Yüzlü bıçak kasası açacağım abi. En ucuz bu sitede bıçak kasası var. Yüzlü bıçak kasasından şöyle açıyorum. Tahmin edin kaçta gelir? 1-100 arası bir sayı tahmin edin.
73.
97.
Ben 10'da gelecek diyorum. 21 Diyarbakır. 34 İstanbul.
34 İstanbul'da.
40'tan bir şey bilmiyorum lan.
73 73.
58 Sivas hadi.
Geldim beyler.
Hoş.
Hoş geldin Kerem. Yayına katıl izle kardeşim, katlamaya çalışıyoruz.
Yayında mısın? Discord yayınında mısın?
Discord yayını. Evet, ilkten gelmedi.
Gelmedi.
Bir tane daha deneyeceğim. Eğer bundan da gelmezse artık yüzlü yüzlü hızlı açacağım abi.
Bundan da gelmezse bir tane daha dene.
25'te çıkacak.
Video mu çekiyorum kanka?
Ha, videodayım. 25 Erzurum gelmedi. 40'tan ne biliyorsunuz oğlum? 40'tan ben bir bok bilmiyorum lan.
Muğla, Manisa.
53 bak, 53 patladı bak, 53.
Malatya.
Ah.
Ah be. 66 Yozgat.
Aynen kanka 53 patladı ama.
77 Yalova artık yani. Ananın namıymış yani kardeşim.
Kanka 100 100 Moskova falan demiş.
<laughs>
Dur ya dur.
Komedi.
Oğlum ne komik şey ya bu.
<laughs>
Kasım kardeş.
Komedi şelalesinden bir tutam.
82 Musul kanka,
Ulan
Aa, bir tane geldi, süper.
82 erkek.
Kasım bu nasıl şaka lan, üstümüz başımız
Bir tane daha.
İzle.
şaka oldu amına.
<laughs>
Lan hızlı geçme ya.
Paket yap kanka, evde gidersin.
Yavaş mı?
Yavaş yavaş.
Tamam hadi tahmin edin oğlum.
53 patlayacak. 53 patlayacak oğlum.
53'ten gelirse Kerem, 53'ten gelirse sana ne veriyorum biliyor musun?
Bana hiçbir şey vermiyorsun.
Ya bak.
Sana öpücük.
Tüm Lazlar benim üstümdür diyeceksin.
Ne? Tüm?
Laz büyüktür Furkan diyeceksin.
Tamam lan, söz.
İzle izle. Bon. Aa,
Ah be. Oğlum bıçak gelmiyor lan. Bugün feci battık ha beyler.
bıçak gelmesi. Avuk gelmesi lazım değil miydi ya kanka?
97.
Ben avuka göre söylemiştim.
<laughs> Artık hızlı açacağım abi.
<laughs>
Yeterse yeter lan.
Kerem'e bak.
Bu kadar da şanssız olunamaz.
Şaka şelalesi.
Oğlum videodayız ya kanka. Olduğumun 10 katı daha komiklik yapmaya çalışıyorum. <laughs>
Fark ettim ya.
Bir tane daha açtım.
Anladın sen onu.
Artık gelmezse ananın amı yani artık.
Furkan sağ alta Kerem'in
İşte bu.
Aha geldi lan.
kafasını koy.
Geldi geldi.
Sağ alta Kerem'in kafasını koy gelir.
Biraz da vanilya açalım ya.
Oğlum Clickbait midir nedir o thumbnail mı? Oraya benim kafayı koy zaten.
Cilik bey kanka, cilik.
Aynen.
15 milyon kişi damlar oraya kanka.
<laughs>
Siktir lan.
Tek başına. <laughs>
34.
Furkan efsane battın lan.
Kanka güzel battım ya. Anasını sikeyim ya.
Evet harbi battım.
Fatih Furkan benim dediğim kasayı açarım. Ben sana bugüne kadar hiç kasa açtırmadım kanka.
Dur bir kanka. Dur bir kanka. Şuradan bir katlamaya çalışalım.
Bak hiçbir zaman sana kasa...
Kerem'in yalanına bak amına koyayım ya.
Sen bak yanlış yapıyorsun. Ben bugüne kadar bir kere bile Furkan'a kasa aç demedim. Dedim mi Furkan?
Ulan batış.
Demedin kanka ama feci battım. Hadi söyle hangi kasayı açmamı istiyorsun?
Dur kanka.
Fast and Furious var yukarıda.
Bekle kanka.
2 hours later.
Şimdi bana seçenek sun kanka.
Araba kasalarını.
Hepsini değil de bir seçenek sun bana.
Tamam bak bu Saint Wave, Detroit, Türkiye, Cyberpunk, Breaking Bad.
Kerem'e Türkiye kasası göster.
Detroit case'i aç. Detroit arabalı olan.
Detroit Case güzel bir kasa. Kendisini güzel biliriz.
12 dolar.
Oo.
Oy.
Katladık mı?
Oğlum ya.
Yok.
Aa güzel.
Ne oldu?
Aha katladı biraz.
Aa, güzel. Güzel bir AWP geldi.
Katladık.
Evet yine güzel.
Biraz katladık.
Tamam ben katladım daha çekildim.
Oğlum. Tamam. O zaman Sahar.
Kerem şey Furkan.
Heh.
Tamam benim için de Breaking Bad aç.
Tamam lan direkt Breaking Bad açıyorum aga.
Karavan mı alacaksın lan?
49 güzel.
Oy.
Furkan benim için onunla açsana bir tane.
Ne oldu?
Oğlum bir tane açacaksın bir tane.
Onunla.
Bir tane açıp bırakıyorsun.
Onlu yasak kanka.
Neyi yasak ama?
Onlu yasak ya açmamız. Dörtlü açabiliyoruz maksimum.
Batırdı oğlum bu.
O ne oğlum?
Bu da batırdı. Ağzına sıçtığımın Heisenberg'i seni. Zaten şeyi öldürdün, Mike öldürdün, ananı sikeyim senin.
Arabalı olandan kaç para kazandık?
Çok kazanmadık ya. Bak bu daha güzel bir araba. Belki bıçak gelir.
<laughs> Daha güzel bir araba.
Aga ne oluyor aga? Evet battık ya. Neyse abi yapacak bir şey yok. Her zaman da katlıyor demeyin abi. Sitenin şans verdiği falan yok. Bu videoyu 3. kez çekiyorum şu anda. Üçünde de battım. Hani artık anlayın beyler. Yani nasıl desem.
Şu bonusa da kasa aç da görek de gidek.
Tamam.
Nusret aç Nusret. Amına koyayım.
Oo M3 E46 M3 bunu aç kanka.
Nusret bomboş kanka.
Bak E46 M3 olanı aç Most Wanted.
Bu mu?
Aynen.
Kanka açılmıyor ki o. Bakiye kalmadı amına koyayım.
Niye?
11 dolarımız var.
Nusret aç Nusret.
Nusret bonus bakiyemiz yetmiyor ona. Bir tane daha
Kanka bir şeyler yap.
Ya yalan söyleme yetiyordu ya.
açalım 3.
E46 M3'te çok değişik şeyler hissediyorum.
Şerefsiz Furkan.
Kanka çöp o çöp. Bonus kasası. Cyberpunk açacağım iki tane artık yeter amına koyayım ya. Battık zaten. Yani beyler.
Oğlum mübarek Ramazan ayında zaten yapman yanlış bunu.
Neyse abi ya battık, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar şu anda yorumları yükledim. İlk kazanan arkadaşı seçiyorum. Abi intro müzik ne çok hoşuma gitti. Living for Life öyle bir şeydi ya beyler.
Living Life in the...
Shazam'ınız yok mu amına koyayım? Evet, Living Life in the Night. Baran Göcüm. Bu arada arkadaş Instagram'ını yazmadığı için.
Video izlemeden bildim lan.
Harbi nereden biliyorsun lan?
Oğlum sen bizi boş adam mı sandın?
Namussuza bak. Evet ilk arkadaşımız Baran. Bir yorum ve takip ettiği için kazandı. Yine Mustafa da bir yorum yazmış. Eğer takip ediyorsa o da kazandı. Güzel. Son bir kazananı da seçiyorum.
Mustafa kardeşimiz.
Yunus Emre Köklü. Bu arada arkadaşlar
Yunus Emre Köklü ne kadar tanıdık geldi ya.
takip de ediyor. Takip etmiyorsun kanka. Tanıdığım değil. <laughs> Evet bu üç arkadaş bana Instagram'dan ulaşarak kazandığı kodları teslim alabilir.
Ha soyadı tanıdık geldi lan.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.